Yıllarca 30-35 sene, 40 sene yakın Turan olarak yaşa. Ondan sonra bir tanesi Tören desin. Bu nereden geldi?
İkametgah almaya gitti, soyadının değiştiğini öğrendi.
Ben yıllardır Yaşar Turan olarak her şeye hizmet ettim. Yaşar Turan askerliğim, okulum, sosyal sigortam, her şeyim kendiliğinden Tören olmuş. Kim yaptı, kim etti, araştır, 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 sonuç yok.
57 yaşındaki Yaşar Turan'ın hayatını alt üst eden olay Şanlıurfa'da yaşandı. Şanssız adam 20 yıl önce değiştirilen soyadını geri almak için her yolu denedi.
Bunu kim yaptı araştırdım, her tarafa, oraya, buraya yok. Kütüklerde hep Tören çıkıyor. Kim yaptı bunu kardeşim? Dilekçe veren yok. Aileden bir tanesi dilekçe veren yok. Soyadımızı değiş diye. Bu Turan'dı. Asker arkadaşlarım, o bu.
37 yıl boyunca Turan soyadıyla yaşadığını, Tören soyadının nereden geldiğini bile bilmediğini vurguladı.
Bütün kimlikler, her şeyim benim Turan olarak. Bu Tören nereden geldi? Kim yaptı? Kim etti? Araştırıyorum yok. Kütüklerde Tören çıkıyor. Atadan dededen. Hayır. Turan olarak niye o zaman kimlik verdiniz bana? Turan olarak neden? Askerlik yaptım, okul okudum. Memleketime hizmet ettim, vatanıma askerliğimi yaptım, hizmet ettim. Bu nereden geldi?
Yaşar Turan, SGK primleri eski soyadı üzerine yatırıldığı için emekli de olamadı.
Ben Turan olarak gençliğimesin gibi çalıştım mesele diyeyim. Sonra günlerim, Tören olunca yok. Parçalanmış yani. Soyad şeyinden, ayrımından dolayı sigortam ortada yok. Ne emekli olabiliyorum, ne bir tek başıma yaşıyorum.
Her yolu denediğini ama çözüm bulamadığını söyleyen Yaşar Turan, suçun nüfus müdürlüğünde olduğunu iddia etti.
Böyle bir kargaşalık yaşandı mı hiç? Bu nüfus, Bozova Nüfus Müdürlüğü'nün, oradaki memurların suçu. Benim değil.
Şimdiki soyadıyla Yaşar Tören, 37 yıl boyunca yaşadığı soyadıyla ise Yaşar Turan bir an önce kendi soyadına kavuşmak istiyor.
Savcımız var, hakimimiz var, mahkememiz var. Hani el atılsın.